Evet arkadaşlar, bu video dersimizde AutoCAD'de kule vinç beton kovası çizimi nasıl yapılır? Bundan bahsedelim. Öncelikle şu üstteki silindirimizi oluşturalım. Daha sonra alttaki huni şeklinde olan silimizi oluşturalım. Silindirimizi oluşturalım. Hemen AutoCAD sayfasına geçiyorum arkadaşlar. Buradan e, Circle komutuna tıklıyorum. yedi yüz elli milim yarıçapında bir circle oluşturuyorum. Buradan izometrik görünüşe geçiyorum. O Enter diyorum arkadaşlar. beş yüz milim, yani e, O Enter demiyoruz arkadaşlar. Copy komutuna tıklıyoruz. Bunu şöyle arkadaşlar bir metre yukarıya kopyalıyorum. O Enter diyorum. Saç kalınlığım benim beş milim olsun. Şunu beş milim içeriye offsetliyorum arkadaşlar. Buradan loft komutuna giriyorum. Komut satırına lo yazıyorum. Loft komutuna tıklıyorum. Dıştakini seçiyorum. Enter diyorum. Setting diyorum. OK diyorum. İçteki çizgilerimi seçiyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Setting diyorum. OK diyorum. Komut satırına su yazıyorum. Subtract komutuna giriyorum. Dıştakini seçiyorum. Enter diyorum. İçtekini seçip Enter diyorum. Hemen Visual'dan katı görünüşe geçiyorum. Şu şekilde arkadaşlar üst silindirimizi oluşturduk. Şimdi şu honimizi, yani eğik olan honimizi oluşturalım. Buradan tekrar iki D görünüşe geçiyorum. Custom View'den de top görünüşe geçiyorum. Home Basing'den Circle komutuna giriyorum. Tam orta merkezden yedi yüz elli milim çapında bir circle çiziyorum. Bunun da orta noktasını arkadaşlar iki yüz milim yarı çapında bir daire çiziyorum ve izometrik görünüşe geçiyorum. Evet. Move M Enter diyorum. Şu dairemi arkadaşlar aşağıya doğru yaklaşık olarak bin sekiz yüz milim taşıyorum. Hemen buradan front ön görünüşe geçiyorum. Şuradan aşağıya yardımcı bir çizgi çiziyorum. Şu uçtan şu dairemin, bu dairemi arkadaşlar rotate komutuyla şöyle kırk beş derece bir döndürelim. Daha sonra move komutu ile bu dairemin şu ucunu şu çizgimin şu ucuna değdiriyorum. Ve şunu siliyorum arkadaşlar. Evet. Şurada Evet. Yoksa şöyle mi duruyor arkadaşlar? Böyle değil. Böyle duruyor. Tekrar izometrik görünüşe geçiyorum. O enter diyorum. beş enter diyorum. Şu dairemi beş milim içeriye offsetliyorum. Şunu da aynı şekilde beş milim içeriye offsetliyorum. Loft komutuna giriyorum arkadaşlar. Dıştaki dairelerimi seçiyorum. Enter diyorum. Setting diyorum. OK diyorum. Tekrar loft komutuna giriyorum. İçteki dairelerimi seçiyorum. Setting diyorum. OK diyorum arkadaşlar. Şimdi komut satırına su yazıyorum. Subtract komutuna giriyorum. Dıştakini seçtim, Enter dedim. İçtekini seçtim, Enter dedim. Hemen Visual'den katı görünüşe geçiyorum. Şu şekilde arkadaşlar ilk honimi de oluşturdum. Şimdi tekrar buradan iki D görünüşe geçiyorum. Custom D'den de top görünüşe geçiyorum. Şuradan Home Basic'ten Circle komutuna tıklıyorum. yedi yüz elli milim yarıçapında bir circle çiziyorum. O Enter diyorum arkadaşlar. otuz Enter diyorum. Bu çizgimi otuz milim dışarıya offsetliyorum. Şurada. Yani nereye yapıyorum şimdi arkadaşlar? Şu kaynak kısmının üstüne atılan profili oluşturuyoruz. Burada şu ikisi arkadaşlar. Press pull komutuna bir girelim. Evet. AutoCAD dondu arkadaşlar. Bekleyelim bunu. Şu iki çizgiyi seçiyorum arkadaşlar. Bunlara extrude kalınlık veriyorum. Ne kadar bir kalınlık verelim? kırk milimlik bir kalınlık veriyorum. Daha sonra subtract komutuna giriyorum. Dıştakini seçiyorum, enter diyorum. İçtekini seçip enter diyorum. Tekrar buradan hemen katı görünüşe geçiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun rengini değiştirelim. Evet. Şimdi bunu şuradan iki D görünüşe geçelim. Buradan da front ön görünüşe geçelim. Şunu move komutu ile arkadaşlar yirmi milim ortalıyorum, merkezliyorum. Bunu da şuradan yukarıya dokuz yüz seksen milim kopyalıyorum. Tekrar buradan izometrik görünüşe geçiyorum. Şuradan da katı görünüşe geçiyorum arkadaşlar. Şurada Şu kısımları oluşturduk. Ee, şimdi şu alt şaseyi oluşturalım arkadaşlar. Hemen buradan şunu copy komutuyla arkadaşlar iki D görünüşe geçiyorum. Custom View'den front ön görünüşe geçiyorum. Copy komutu ile şunu şu şekilde arkadaşlar yaklaşık olarak iki bin yedi yüz milim aşağıya kopyalıyorum. Hemen buradan resmimi açıyorum. Bunu şunun rengini değiştirelim. Evet. Buradan top görünüşe geçelim. Şuralar arkadaşlar rectangle komutu ile yirmiye yirmilik bir profil oluşturalım. Bu profilimizi şunun orta merkezine yerleştirip şu şekilde beş milim içeriye taşıyalım. Buradan izometrik görünüşe geçelim. Benim profilim burada. Bunu şu şekilde arkadaşlar aşağıya alıyorum ve extrude komutuna giriyorum. Bunu şu noktadan ta ki şu noktaya kadar extrude'luyorum arkadaşlar. Şimdi bunun aynısını şuraya ve şuraya da yapalım. Buradan şunun merkezine şöyle arkadaşlar yardımcı bir çizgi çiziyorum. Copy komutuna giriyorum. Bunun merkezinden tutup şunun merkezine taşıyorum. Ve şuradan şu uçtan şu uca da yardımcı bir çizgi çiziyorum. Şu profillerimi seçiyorum. Move komutu ile bunun merkezinden bunun merkezine taşıyorum. Tekrar şu noktaya line ile yardımcı bir çizgi çiziyorum. Copy komutu ile şunun merkezinden tutup şunun merkezine taşıyorum arkadaşlar. Hemen Visualize'den katı görünüşe geçelim. Evet. Şu şekilde arkadaşlar alt profil kısmını oluşturduk. Şurada şuraya destek olan bir plakamız var. Bunu çizelim. Hemen buradan iki D görünüşe geçiyorum. Custom View'den de front değil de arkadaşlar left görünüşe geçelim. Şuraya kenara şu noktadan şu noktadan şuraya arkadaşlar yaklaşık olarak yedi yüz yirmi beşe yedi yüz yirmi beşe yedi yüz yirmi beşlik bir rectangle çiziyorum. Bu rectangle'ımı move komutuyla şöyle bir kenara alalım. Bunu şu üst noktalarına chamfer komutuna giriyorum arkadaşlar.
D enter diyorum. yüz enter diyorum. yüz enter diyorum ve şuralara yüzer milimlik bir pah kırıyorum. Buradan izometrik görünüşe geçiyorum. Extrude komutuna giriyorum ve şuna on milimlik bir extrude veriyorum. Move komutu ile bunun merkezinden tutup şunu hemen merkezine yerleştirmek için left görünüşe geçiyorum. Move komutu ile şöyle tutup arkadaşlar ortalıyorum. Şurada biraz kısa geldi. Şurayı şuraya kadar uzatalım. Evet. Şimdi bakalım. Evet, şu şekilde buraya destek plakamı çizdim. Şimdi bunu da buraya kaynatalım. Şu aradaki kaynak plakasını atalım arkadaşlar. Hemen buradan iki D görünüşe geçiyorum. Buradan da Custom yerden de left görünüşe geçiyorum. Şuraya arkadaşlar şu profilimin çapınca iki tane rectangle çiziyorum. Perspektif görünüşe geçiyorum arkadaşlar. Rectangle'ım benim nerede? Şurada. Extrude komutuna giriyorum. Bu rectangle'larımı şu plakamı plakama yetişecek şekilde U enter diyorum arkadaşlar. Tekrar extrude komutuna giriyorum. Şu iki profilimi seçiyorum, enter diyorum. Ta ki şuna yetişecek kadar bunu extrude'luyorum. Evet, şu şekilde. Şimdi tekrar resmimize geçelim. Evet arkadaşlar. Şu alt e, şase kısmını da oluşturduk. Şimdi şu üst kısmını oluşturalım. Tekrar buradan iki D görünüşe geçiyorum. Buradan da front ön görünüşe geçelim. Şuraya arkadaşlar içine Home Basic'ten şuraya şu içten şu orta noktayı şu şekilde alalım arkadaşlar ve bunun karşısına bunu şöyle bir ark yay çizelim. Bu yayımı move komutuyla arkadaşlar şuradan tutup şu orta merkeze getiriyorum. Ve custom yerden front ön görünüşe geçiyorum. Move komutuyla bunu arkadaşlar F sekiz açık iken iki yüz milim içeriye taşıyorum. İzometrik perspektif görünüşe geçiyorum. Şuraya bir tane circle çiziyorum. Bu circle'ımın çapı yirmi milim yarı çapında olsun. Sweep komutuna giriyorum. Profilimi seçiyorum, enter diyorum, yolumu seçiyorum. Buradan hemen katı görünüşe geçiyorum. Şu şekilde arkadaşlar.
Bunun rengini değiştirelim. Evet. Hatta bunu biraz yukarıya alalım move komutu ile taşıyalım. Şu şekilde. Evet. Tekrar buradan JPEG resmime giriyorum. Bunu da destekleyen plakamız var. Tekrar Visualiz'den iki D görünüşe geçiyorum. Buradan da front ön görünüşe geçiyorum. Şuradan iç kısmı arkadaşlar On Basic'ten Rectangle komutuna giriyorum. Şu uçtan şu uca bir rectangle çiziyorum. Buradan perspektif görünüşe geçiyorum. Extrude komutuyla buna E X T yazıyorum komut satırına arkadaşlar. Extrude komutuna giriyorum. Buna kırk milimlik bir extrude veriyorum. M enter diyorum. Move komutu ile bunun şu alt noktasından tutup şu profilimin orta noktasına yerleştirdikten sonra front görünüşe geçiyorum. Move komutu ile bunu şimdi ayarlıyoruz arkadaşlar. on altı milim içeriye aldım. Aşağıya da on bir milim bunu aşağıya taşıdım. Ve tekrar şuradan arkadaşlar şöyle küçüktür diyorum klavyeden. kırk beş derecelik bir çizgi çiziyorum. Aynı şekilde küçüktür diyorum arkadaşlar. Eksi kırk beş derecelik bir çizgi çiziyorum. Bunun şu uç kısımlarını arkadaşlar arc komutuna tıklıyorum. Şöyle bir yay çizeceğim. Şu noktadan arkadaşlar çizemedik. Şuraları trimleyelim arkadaşlar. Şöyle yardımcı bir çizgi çizelim. Evet. Move komutu ile bunu şöyle taşıyorum. Trim komutu ile bunu trimliyorum. Şu çizgiyi sildim. Şunu da siliyorum. Komut satırına mirror yazıyorum. Mirror komutuna giriyorum ve şunu karşı tarafa mirrorlıyorum. Buradan da perspektif görünüşe geçiyorum. Buraya bir rectangle çiziyorum. Rectangle'ım otuz beşe otuz beş olsun. İki tane rectangle'ım olsun. Sweep komutuna giriyorum. Bunları yoluma uyguluyorum arkadaşlar. Tekrar buradan front ön görünüşe geçiyorum. Şu birbirine geçen kısımları arkadaşlar move komutu ile şöyle ayıralım. Evet. Şu şekilde.
Buradan tekrar perspektif görünüşe geçip buradan da katı görünüşe geçiyorum. Evet arkadaşlar, orası üst kısmı. Şu şekilde şu profillerimizi move komutu ile şöyle arkadaşlar F sekiz açık iken on milim içeriye alalım. beş milim daha alalım. Evet, şu şekilde. Bunları hemen şöyle arkadaşlar rengini değiştirelim. Buradan izometrik perspektif görünüşe tıklayalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde çizimimizi tamamlayalım arkadaşlar. Umarım e, sizlere faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Şuradan da bunun, evet, şöyle bir görüntü alalım. Evet arkadaşlar, bu video dersimizde de kule e, vinç, e, beton vinç kovası nasıl çizilir bunu anlattık. Kanalımızı takip edin arkadaşlar. Video derslerimiz bu şekilde devam edecektir.